Küflenme, kuru meyve sebze sektöründe önemli bir sorun. Bu sorunun çözümünde kullanacağınız bir kit geliştirdik. Çözüm basit ama ilgi ve dikkat istiyor, sonuç ise kesin. Sergi üzerindeki havanın nemi çok şeye bağlı ve değişebilir. Güvenli kurutma için serginin neminin izlenmesi gerekir. Bunun için cihazlar var ama aynı anda serginin elli yerine cihaz koyamazsınız. Bu izlemeyi çok sayıda noktada D-Test doğru ve basit bir şekilde yapabilir. Siz sadece onu kontrol edeceksiniz. Bizim geliştirdiğimiz test kitini sergi veya deponun çeşitli yerlerine koyuyorsunuz. Bulunduğu noktada hava nemi yüzde yetmişin üstüne çıkarsa ve o düzeyde iki yüz saat gibi kalırsa test penceresi renk değiştirerek bunu size haber veriyor. Hiçbir kurulum maliyeti yok. Üstelik kitin fiyatı da çok ucuz. Dev gibi bir sergide onlarcasını, yüzlercesini hiç acımadan kullanabilirsiniz. Size sağlayacağı kazancın yanında maliyeti toz zerresi kadar kalacak. İsterseniz kit size ses ve ışıkla, hatta telefon mesajıyla bu işareti verebilir. Hatta sergi üzerine atılan ve sorunu noktasal olarak bilgilendiren A şekli de mümkün. O zaman biraz kurulum maliyeti eklenir. Bir örnekle prensibi pekiştirelim. Bunlardan hangisi küflenir? İlk ikisinde havanın nispi rutubeti yüksek, son ikisinde ise sınır değerinin altında. Ama her iki grupta da hem yaş hem de kuru ürün var. Hangisi veya hangileri küflenir? Cevap kesin. Yüksek nemli havada açıkta tutulan tüm gıdalar ister yaş ister kuru olsun mutlaka küflenir. Düşük nemli ortamda ise ister yaş ister kuru olsun küflenmezler. Size düşen işareti görünce hemen önlem almak. D-Test bilimsel ortamda denendi ama biz bu video için küçük bir örnek çalışma yaptık. Deneme yeri için zor şartlar seçtik. Denize elli metre mesafede bir ev bahçesi. Zor bir ürün seçtik, domates. Domatesler ikiye dörde bölündü. Birinin ortasına da D-Test yerleştirildi. D-Test üç beş saate bir kontrol edildi. D-Test değişmeden kaldığı sürece hiçbir sorun olmayacaktır. Üçüncü sabah testin yeşile döndüğünü gördük. O gece nem bir süre yükselmiş demek ki. Bu noktada bizim titizliğimiz başlıyor. Yakın gözlükle domatesler tek tek incelendi. Sadece ikisinde küflenme başlangıcı görüldü. Küf-, küflü iki domatesi attık. Hava tekrar kuru olduğu için başka önlemlere gerek kalmadı. Sergiye ikinci bir D-Test ekleyerek izlemeye devam ettik. Kurutma sonuna kadar nemli hava tekrar olmadı.
Bize göre nemli bir iki akşamüstü oldu ama D-Test yeşile dönmedi. Yani hava sandığımız kadar nemli değilmiş. Depolama denemesi için kuruyan domatesleri bir kavanoza koyduk. İki D testi de içine yerleştirdik. Bir hafta boyunca kuruyu gösteren D-Test değişmedi. Yani ürünü tam kurutmuşuz. Zaten yeterli kurutma, kuru olmasaydı üç saat içinde test penceresi yeşile dönerdi. Bir de depolama kusurlarını göstermek üzere kavanozun bir yanını dört saat güneşte bıraktık. Bu süre içinde nem sıcak taraftan bölgede kalan kısma göç etti ve orada terlemeye neden oldu. Nemlenen yüzdeki D-Test yeşile döndü. Eğer nem terleme oluşacak kadar toplanmaz ise usta depocular bile bunu göremez. Ama D-Test bu durumda sizi de uyaracaktır. Bu kuru ürünün başına gelebilecek tipik bir depolama sorunudur. Tekrarlanan nem yükselişi orada küflenmeyi başlatır. Fatura da ihmale değil küflere kesilir. Oysaki küfler doğada madde döngüsünde görev üstlenmiş canlılardır. Ölü materyali dönüştürürler. Yani burada onların kabahati yok. Yaptıkları mikotoksinler de bu sürecin bir parçasıdır. Sol alttaki fındık üzerinde nemli şartlarda Aspergillus flavus gelişmiş. Resimdeki fındıkta limitlerin yüz bin katı aflatoksin var. Küfü siler veya fındığı kavurursanız bir şey gözükmez ama onu yiyen zarar görür. Bu yiyen insanın hemen hissetmediği sistemik bir zarar. Hastalandığında da aylardır yediği şeyden olduğunu anlayamaz. Ancak zarar çok ciddi ve o nedenle mikotoksinler çok sık kontrol altında. Küflerin sağlığa olumsuz etkileri anlaşıldıkça bu kontroller daha da sıkılaştırılıyor. Tarımsal ürün ihracatımız aflatoksin yüzünden çok kayba uğradı. Artık daha dikkatli kurutma yapmamız lazım. Bir şeyin küflenmesi tamamen ihmal ile ilgilidir. Ayağımıza bakmazsak mantar olur, tarlada ürüne bakmaz isek üzerinde küfler gelişir, eşyalarımıza, elbiselerimize, dolaplarımıza bakmazsak hepsi küflenir. Fazla ekmek alıp torbada uzun süre bekletirsek küflenir. Küflü peynir yararlıdır, antibiyotiktir sözü bir bahanedir. Kim hasta olmadığı halde antibiyotik almak ister ki? Sonuç olarak kurutma ve depolamayı yeterli miktarda D-Test ile izlediğiniz ve yükselen nem işareti aldığınızda, gereken müdahaleyi yaptığınızda ve kurutma ve depolama hataları yapmadığınız takdirde sizin hiç küflenme sorununuz ve kaybınız olmayacak. Müşteriniz güvenecek, denetçiler güvenecek, tüketici güvenecek. D-Test size bir mucize getirmiyor. Küflenmeyi engelleyen bir kimyasal da değil.
Yine dikkat ve titizlik gerekiyor. D-Test size bunun zamanını söylüyor ve uyarıyor. D-Test'le çözüm basit. D-Test sizi ve çalışanlarınızı doğru zamanda doğru yerlere yöneltiyor ve böylece güvenilir bir ürün elde etmenizi sağlıyor. D-Test sizi ve çalışanlarınızı doğru zamanda doğru yerlere yöneltiyor ve böylece güvenilir bir ürün elde etmenizi sağlıyor.